Babamla bir zaman hafiften çalıştım. Tekrar ben Malatya'ya göçtüm. Malatya'da 13 yaşımda tornacılığa başladım. Kız Enstitüsü'nün altında Ahmet Ayaz'ın yeri vardı. Orada 3 sene tornacılık yaptım. 66'da geldim buraya, babamın yanına dükkan açtım. İki dükkandı bizimki. Biri benim, biri babamın. Ben kaynakçı olaraktan burada çalışmaya başladım. Babamın dükkanında da çalıştım. Tekrar babam bıraktıktan sonra birkaç sene de ben bıraktım tekrar. Tekrar geldim, demirciliğe başladım. Şekil veriyorsun. Biz burada hepsi el emeği, işçi bulamıyoruz. Bizim mesleğimiz öldü. İşçinin sigorta parasını bile veremezdik. Bunun püf noktası suyunu vermek. Önemli olan su vermek. Bunun suyunu her adam veremiyor zaten. Ondan bizim ismimiz devamlı Türkiye'nin her tarafında konuşuluyor. Mesela İstanbul'dan istiyorlar, İzmir'den istiyorlar benden. Bunları ben kendim yapıyorum. Tek canıma yapıyorum. Bunun ismi derhe. Bunlar ağaç budamak için, çalı budamak için kullanılanlar. Bunlar onlar. Bunlar oksijen tüpleri. Oksijenle yapıyorum. Bunlar gazma, bu keser. Bunlar da ufak çapa, iri çapa baltalar. Bu alttakiler de külbeler, bunlarla kağıt yapıyorlar. Bu da orak. Bundan da ot dörüyorlar. Külberlerden bostanların otunu almak için, kağıt yapmak için. Bu da tırpan çekici, tırpan dövme için. Bunlar da. Bu da tırpan onunla üstüne koyup da tırpanı dövme için örs. Bunun adı da <laughs> örs. Onun adı zırza. Kapı için, kapıyı kilitlemek için ekseri şey yerlerinde kullanılır. Köy yerlerinde, mahalle yerlerinde şey olmasın diye, kapıları açılmasın diye kilit vurmak için. Güllap derler. Onun yanındaki de onu garga burnu, o da kapılara çakılır. Kapılarda çalışması için. O da hep bunların hepsi ben kendi yapım. O da nacak. Tek elle kullanmak için. Erol Çobanlı da benim ismim. Onlar da tırpan halkası deriz. Tırpanları sapına sabitler tırpan vurmak için. Onlar da tırpanın sapına çakılır ki ağaç olduğu için oynamasın diye. Saç, tırpan sacı diye veriyoruz. O da maşa, El yanmadan ateşleri tutmak için. Onlar da köpek çengeli deriz. Bazısı da tasma der buna. Aslında biz burada köpek çengeli diyoruz.